2017 ALES Sonbahar ikinci hikayesinin çözümü yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi ilk paragrafı okuyup istenilenler nelerdir, verilenler nelerdir bunu anlamamız lazım. Bir dergide A, B, C, D, E ve F makaleleri belli bir sırada yayınlanmıştır. Kemal ve Latife'den bu makalelerin sırasını tahmin etmeleri istenmiştir. Kişilerin tahminleri şu şekildedir. Bir tablo verilmiş bize. Tahminlerin doğruluğuna ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi 6 tane makale var. 6 makale var. 2 kişi bunları tahmin ediyor. Ve bu iki kişinin bir sıralaması var. Bu sıralamayı tablo olarak vermiş. Bir de gerçek bir sıra var. Yani makalelerin toplam gerçek sırası. O 6 makale olduğu için 1'den 6'ya kadar sıralarız biz. Bu yaptığımız tablo gerçek makalenin gerçek sıralandığı şekilde dergide. Hemen önermelere bakalım. Her iki kişi de aynı makalenin sırasını doğru tahmin etmiştir. Şimdi hemen bakıyoruz. Buradaki önermeye göre yukarıdaki iki tanesi şu şekilde aynı olması lazım. Baktığımız zaman birinci makale ikisinde aynı değil. Ne demiş? Her iki kişi de aynı makalenin sırası. Aynı makale dediği için ikisinde de aynı yer. Baktığımız zaman 2'de C var ve başka yok. O zaman biz diyoruz ki ikinci sıradaki makaleyi ikisi de demek ki doğru tahmin etmişler. Hemen buraya C diyoruz. Şimdi bir diğer önerme geçiyoruz. A makalesinin sırasını doğru tahmin eden bir kişi vardır. Şimdi A makalesinin bir kişi doğru tahmin ettiyse biz ne diyoruz? A makalesi ya 3'tedir ya 4'tedir. Çünkü biri 3 tahmin etmiş, biri 4 tahmin etmiş diyoruz. Şimdi devam edelim. Dergide B makalesinden hemen sonra D makalesi yer almaktadır. Dergide şimdi gerçek orijinal sıralamayı söylüyor. B makalesinden hemen sonra D makalesi yer almıştır. Yani bizim böyle bir yapboz parçamız oluşuyor. Bunu tabloya müsait bir yere yerleştireceğiz. Şu anda yerleştiremedik. Bekliyoruz. 5. sıradaki makaleyi doğru tahmin eden bir kişi vardır. Şimdi 5. sıradaki makaleyi doğru tahmin eden bir kişi vardır. O zaman biz diyoruz ki 5. makale ya B'dir ya da F'dir. Şu anlık. Çünkü 5. sıradaki makale B veya F diyoruz. Şimdi devam ediyoruz önermelere. Birinci sıradaki makaleyi doğru tahmin eden bir kişi vardır. Birinci sıradaki makaleyi doğru tahmin eden bir kişi vardır demiş. Şimdi o zaman bizde bir de ne var? Ne demiş? E ve D var bir tahminleri. Biz ne demiştik? Bizim yapboz parçamızda B'den sonra D gelecek. O zaman 1'e D gelemez. O zaman 1'e D gelemediği için Kemal'in birinci sıradaki makalesi E demişti. O zaman E doğru tahmin diyoruz. Nedendi? Çünkü gelemezdi şey. Buraya D gelemez. Şimdi elimizde birinci makalenin E olduğunu, ikinci makalenin C olduğunu biliyoruz. Elimizde A, B, D ve F makaleleri kalmıştır. Önermeler de bitmiştir. Bundan sonrasını çıkarım yapacağız. Şimdi buraya B gelemez. Çünkü buraya B gelirse buraya D gelmesi lazım. Ancak A 3 veya 4'ten birinde diyoruz mantıken. Aynı zamanda buraya bakıyoruz. Buraya B gelebilir mi? Buraya B gelemez. Çünkü buraya B gelirse buraya D gelmesi lazım. Bak B ile D. Ama 5. sıraya ne gelmesi lazım? B veya F'den biri gelmesi lazım. O zaman diyoruz ki 4'e de B gelemeyeceği için o zaman biz otomatikman diyoruz ki 5. sıraya B gelir. D de hemen sonra olduğu için D'yi de buraya koyarız. O zaman biz B ve D makalesinin de yerini bulduğumuza göre geriye kalan A ve F makaleleri kendi aralarında yer değişebilir diyoruz. Böyle hızlı mantıklı bir şeyimiz oluyor. Tablomuz oluştu böyle. Bundan sonrasını sorulara geçiyoruz direkt. Şimdi buna göre A, B ve E Latif için diyor makalelerin hangilerinin sırasını doğru tahmin etmiştir? A, B ve F. Şimdi hemen bakıyoruz. A, B ve F'yi kim için? Latife için. Bakıyoruz doğru tahmin etmiş mi? Latife A'ya kaç demiş? 3 demiş. Şimdi ihtimal olabilir. O zaman diyoruz ki 3 olabilir. A olabilir. Latife A'yı doğru tahmin etmiş olabilir. Çünkü A 3'e gelebiliyor. B'yi doğru tahmin etmiş olabilir mi? Hayır. B'yi doğru tahmin etmemiş. Eksi. Bakıyoruz F'yi doğru tahmin etmiş mi Latife? Hayır. F'yi de doğru tahmin etmemiş. Yalnız A'nın olduğu A şıkkı doğru cevap diyoruz. 47. 48. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki makalelerden hangisi dergide diğerlerinden daha sonra yer almaktadır demiş.
Şimdi baktığımız zaman en sonda D var ama D yok. Şimdi A'ya bakıyoruz. A, B, A'dan sonra, yani en sondan bir öncesi. Diğerlerinden daha sonra yer aldığı dediği için en sondakini bulacağız. En sondakimiz tablomuzda D. Ama şıklarda D olmadığı için B diyoruz. B de var şıklarda. O zaman diyoruz ki 48. sorunun cevabı B diyoruz. 49. soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak doğrudur? Kemal'in doğru tahmin sayısı Latife'ninkinden fazladır. Hemen bakıyoruz. Hemen tahminlere bakalım. Şimdi Kemal'e bakalım önce tabloyu. Biri doğru tahmin etmiş. 2'yi doğru tahmin etmiş. 3 yanlış. 4 ihtimalli. Yani şöyle bir artı koyalım yanlarına. Gerisi 5 de doğru. 4 doğrusu vardır Kemal'in. Hemen bakıyoruz Latife'nin kaç doğrusu var. Biri yanlış. İkisi doğru. 3 doğru olma ihtimali var. 4 yanlış. İşaret koymayalım. 5 yanlış. 6 yanlış. Kemal'in doğru tahmin sayısı Latife'ninkinden fazladır. Evet. Kemal'in doğru sayısı 4. Latife'nin doğru sayısı 2'dir diyoruz. Bu sorunun cevabı da direkt A diyoruz. 50. soruya bakıyoruz. Dergide A makalesinin F makalesinden sonra yer aldığı biliniyorsa varsayım sorusu, varsayım sorusunda varsayım yerine getirilir. Ondan sonra da şıklar tekrar okumaya başlar. Varsayım sorusunda ne diyor? F önce geliyor. Sonra A geliyor. O zaman şimdi soruyu okuyoruz hemen. Kemal D makalesinin yerini doğru tahmin etmiştir. Baktığımız zaman Kemal D makalesinin yerini 3'te demiş. Hayır, yanlış. Kemal F makalesinin yerini doğru tahmin etmiştir. Kemal F makalesinin hayır yanlış. Kemal A makalesinin yerini doğru tahmin etmiştir. Kemal evet A makalesinin yerini doğru tahmin etmiştir. Bu soruda bu kadar.